Evet sevgili dostlar, evlenenler, evlenecek olanlar, sevgilisi olanlar, herkes işte buraya gelerek Kuyumcular Çarşısı'nda eşine, dostuna, arkadaşına, sevgilisine bu güzel altınlardan alabilir. Altını nereden bulurum diye düşünmenize gerek yok. Yeter ki siz Ajandam Kamu kanalına abone olun. Antalya'da en fazla, en güzel yerleri sizlere sunmaya ben devam edeceğim. Burası Antalya Kuyumcular Çarşısı. Çeşit çeşit e, takılar, çeşit çeşit mücevherler işte bu ortamda bulunmaktadır. Evet, e, başka yerlere gidip de aldanmanıza gerek yok. Antalya Kuyumlar, Kuyumcular Çarşısı'ndan burada ayrılıyoruz.